Network marketing işinizi inşa ederken benim önerim bugün bütün gününüz boş olsa dahi bugüne randevu ayarlamaya çalışmayın. Randevu vermeye çalışmayın. Bu arada her zaman söylüyorum, biz randevu almayız. Biz randevu veririz. Bu kanalı takip edenler, bu profili takip edenler çok iyi bilirler. Yavuz Bağcı'yı tanıyanlar çok iyi bilirler. Biz randevu almayız. Almaya çalışmayız. Biz randevu veririz. Nasıl randevu verdiğimizi de YouTube kanalımda olsun ya da burada şeyde olsun, ne bileyim diğer sosyal medya profillerimde olsun zaten anlatıyorum. Püf nokta şu. Bugüne almaya çalışmayın. Bugüne es geçin. Yani bir mesaj gönderiyorsanız arkadaşınıza, bugün müsait misin, bugün şu tarih, bugün şu saatte müsait misin diye olmasın. En erken yarın ve sonrası için yapın bunu. Benim şeyim bu. Size önerim bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Teşekkürler.